Ya kardeşim ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun? E git kanka. At o flash'ı oğlum. <laughs> Selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle jungle'da tek atan AD Shaco oynayacağız. Arkadaşlar Qiyana direkt base'e gidecek bence. Yani gitmezse ayrı dert. Giderse ayrı dert. Bakacağız orasına. Umarım keyifler yerindedir. Videonun başında like'larınızı atarsanız çok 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 sevinirim. World of Tanks 55 kişi olmuş. İyi ki varsınız. Seviyorum sizleri. Şimdi şuradan şöyle gideceğim. Bu arada linki tekrar aşağıya koyacağım. Oradan gidip kayıt olabilirsiniz. Kamerayı açamadım. Çünkü harbiden sıkıntıydı. Gel gel. Öyle bir şey yok kanka. Nasıl yapacaksın şimdi onu? Nasıl yapacaksın kanka şimdi? Nasıl gireceksin oraya? Ben şimdi bunu alacağım gözünün önünde. Bu arkadaşlar kendi redine ya da kuşlarına gidecek. Şunu alacağız şöyle. Bakın bunlar önemli taktikler. Counter Jungle sanatının inceliklerini gösteriyorum size. Bu arada 2000 like atarsınız diye düşünüyorum videoya. Atmazsanız da canınız sağ olsun ama atın atın atın. Şöyle göstere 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 gidiyorum. Kanka beni sal. Beni sal kanka. Aha burada. <laughs> 3 level olsaydı bunu da keserdim. Kanka sal onu. Kanka öyle şeyler yapma bir daha. Flash. Tamam. Çıktık gibi buradan ya. Çıkmayı bırak, kestim bence arkadaşlar, biliyor musunuz? Nice. Nice oğlum. Yat. Bir daha da gelme. Ne olur burada totem olmasın. Ne olur lütfen Batu. Batu çok korkuyorum. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Shaco VP hocam. Ayıp ediyorsun. Burada like'ları attınız siz. Kamerayı açamadım. Bugün kendimi yakışıklı hissetmiyorum. <laughs> Şaka, şaka yaptım bu arada. Yani evde temizlik oldu. Kamera mamera hepsi birbirine kaydı. Bir anda videoya gireyim dedim arkadaşlar. O yüzden böyle oldu. Bunun da kusuruna bakmayın. Abi kamera kamera kamera.
Krize girdim amına.
Biliyorum beni görmeyi seviyorsunuz. Olsun, daha buradayız ya. Daha ölmedik. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun lan? Çık oradan. Çık da E'yi atayım kafana. Çık da E'yi kafana atayım. Kanka buna bir yardım lazım ama ya. Yani bir yardım lazım bana. Burada canımı dolduracağım. Kanka o çalıda değil adam. Beni korkutma. Nerenle izliyorsun oyunu? Tamam. Bunu aldık. Biraz daha beklesek. Şimdi şöyle E'ye bir tane daha verdim. Şuradan açıktan alsam.
Ha? Öyle bir daha da gelmezsin kanka. Sen öyle beni boru mu sandın lan, öyle benim ormana geliyorsun? Al. Dur, işaret koyamıyorum. İşaret niye yok T'de? Neyse, işaret koyamadım. Siz koydum sayın. Ya da Batu oraya bir okey işareti koysun eliyle. Ben de adama aynı işareti yapacaktım ama T'ye basınca maalesef olmadı. Adamı daha kendi ormanıma girmedim. Hani söyleyeceklerim bu kadar. Oğlum ne oldu lan? Adam geldi smite attı sandım. Neyse, Caitlyn yumruk selamı yapıyorsa Caitlyn'in yumruğuna tokuşturayım abi. Morde yani kendi redimi alayım artık ya. Bu işin tadı kaçtı çünkü. Orman almaktan, adamın ormanına girmekten kendi ormanımıza giremedik. 9 farm kaldı çocuk. Morde'yi keser miyiz? Yani Morde'yi kesmemiz çok zor ya. Anca 5 level olmamız lazım Morde'yi kesmek için. Çocuk zaten teleport attığı için oraya bakmayacağım. Bu arada Mayapin sponsorluğunda çekilişimiz var. Ona da katılabilirsiniz. Belki video arasına şöyle bir kesit olarak koymuşumdur. Asla Shaco'ya invade atma temalı bir video olarak atacağım bunu arkadaşlar. Öyle gelip box'ımı bozmaya kalktığı için oldu. Bunları hepsi efendi gibi ormanda ölseydi hiç yaşanmayacaktı. Şu an kendi Gromp'una gidiyor muhtemelen. O tarafa doğru yürüyebilirim. Geldim kanka sana. Geldim, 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 geldim. Baitle onu, baitle, baitle, baitle. Baitle bana bebeğim. Baitle. Baitle lan bana. Şöyle tok al kafana şunu. Tamam. Şimdi burada adamı görüyoruz değil mi? Adamı görüyoruz. Adam burada arkadaşlar. Şş. Neredesin lan? Oraya totem attım. Gromp'a gelebilir, gelmeyebilir. Onu göreceğiz. Ama ben her türlü bunu alacağım. Kibiri bitirene kadar base atmak istemiyorum. Bakın buna smite atmayacağız. Çünkü Qiyana gelecek. Qiyana kesin gelecek. Bunu smite'sız kesmem lazım. Qiyana'yı kesebilmek için. Çünkü kurtlarında çocuğa çökeceğim. Aynen öyle. Aynen öyle kanka. Tamam, çok güzel. Kanka göstere göstere geleyim mi sana? Ya, göstere göstere geldim kanka. Harbiden göstere göstere geldim. Red'ine de çökeceğim şimdi. Oğlum buraya umarım Gwen gelmez. Şu an birazcık korkuyorum. Kameranın açık olmamasının da iyi yanları varmış bu arada. Şu an çünkü gerçekten korkuyorum. Tamam, bunu aldım. Buraya geldim. Bu kampı da alırsam 7 levelim hiçbir şey yapamaz bana. Ha gelip buna smite atar level alırsa böyle birazcık ürkütücü olma ihtimali var. Ne yalan söyleyeyim. Şuna E'yi de attım. Çok güzel. Buraya da döndük. Yani Gwen'i kesebiliriz aslında. Amacım Qiyana'yı normalde bezdirmekti ama Yani gittim buradan. Bizde hızını al rünü yok. Doğru bak. Tek atan Shaco yapayım dedim. Hızını al girmedim, doğru. Ben de diyorum bunu normalde daha hızlı kesiyor olmamız lazım. Ama olsun arkadaşlar. Ya bu sıralar nerf yediği için Shaco bu rünü de bir deniyorum, ne yalan söyleyeyim. Sen benim kuşlarımı aldın. Cesur çocuk. Şuraya bir totem atayım. Sen bir dakika buradan çıkacaksın kesin. Gel gel. <laughs> Güzel. Güzel. Killer bizde kalmadı ama hiç sıkıntı mı? Asla değil. Hemen buradan kurtçukları alalım. Ya bir tanesini alır salarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Gerçi şu an kibirim olduğu için çok vuruyorum da. Normalde biliyorsunuz Shaco için bunları almak zulüm ya. Harbiden zulüm. Hatta salıyorum arkadaşlar. Çünkü bunu alırsam adamı kesemeyeceğim. Adamı kesmek bana şu an bu kurtçuklardan daha önemli geliyor. Keşke şu an FF atabilsek. Keşke be kankalar. Şuradan canımızı fullledik arkadaşlar. Bir tanesini daha alabilirim normalde de maç zaten şu an çok rahat geçiyor. Onu almaya ekstra bir ihtiyacım yok. Şuradan şöyle bir bakacağım. Qiyana'cığım burada mısın? Jungle'da Qiyana yerine rastgele bir <laughs> olsa daha iyiydi. Yani yapacak hiçbir şey yok kanka. Bu oyun çocuğun yapabileceği hiçbir şey bırakmadım arkadaşlar. Hani çocuğa gerçekten oyun oynama şansı sunmadım yani. Ne yapacaktı ki adam? Hani orada beni görüp kesemedi ve base atmak zorunda kaldı ya. Ondan sonrasında çocuğun zihninin içine girdim zaten. Gaza geldim falan filan diyor. Güvencim gel bir bakayım şöyle. Aynen. O da bizde kalmadı. Gel lan. Kanka seni keseceğim orada biliyorsun değil mi? Yani. Yani kanka. Bir daha öyle şeyler yapma. Şu an normalde arkadaşlar Qiyana'nın yapması gereken tek şeyi söylüyorum sizlere. Benim ormana girmek. Ama bunu akıl edip buna cesaret edemiyorlar işte. Ya bir Shaco sürekli sizin ormandaysa hani onun orman kampları boştur. 2 artı 2 4. Geçen videoda söylemişim 2 artı 2 4 ama her zaman etmiyor demek ki, yaz bunu güzel laf demiş birisi yorumlara. Harbiden öyle ama yani. Baksana şu an adamın orman kampı yok. Adamın level alabileceği, gold alabileceği hiçbir kaynak yok. Bak adamın 25 stack jungle eşyası. Benim ormancı eşyam dönüşüyor. Bu adam bu saatten sonra nasıl gelsin benden ejder çalsın? Ben ejder almıyorum zaten de. Yani nasıl çalsın yani? Bunu da aldık şöyle. Şunu da şöyle Tiamat'ı da 1'e koyalım. Şu smite eşyası da dönüştükten sonra iyice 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 bozuk olacağız. Adam yani zorla beni lantern atıp ejdere çağırdı arkadaşlar. Buna saygı duyup ejderi alacağız burada. Yapacak bir şey yok. Şuradan geldim Q'yla. Buradan atladım. Buraya bir tane W koydum. Ve SA dedim. Geldim kanka sana.
Aha. Kanka öyle bir kaçış keşke olsa ya. Maalesef. Lan oğlum ya da yani. X'le minyonlara <laughs> vuruyordum. Ya küçük kayacılları keserken üstüne lantern attı. Değişik herif ya. O muhtemelen yük almak için attı ama. Şimdi bakın şuraya şöyle koyduk. Aha. Orada kim var? Rakan. Görüşürüz.
Kız kardeşlerim gibi.
Ya kanka sen onu...
Kutsuz siz.
Beyler hayvan durumu ayıktı mı diyecektim. Nice. <laughs> Hehehehehe. Şöyle bir yazalım da. Şimdi bir daha gelmezsin ormana. Bir daha gelmezsin. <laughs> Bak harbiden çocuğu var ya. Mental ettim mental. Şuraya bir tane W koyalım. Ya bu eski baron botlarını o kadar özlüyorum ki. Ne güzel hiçbir şey yapmasak da dönüşüyordu. Yana ne yapıyorsun la? Öldün ki. Lan oğlum ya. Hiç istemiyordum ölmesini. Çara bak çara. Çara bak. Güven'e bak, tek Q attı bana. Gelsene kanka, bir şöyle dokunuyor gibi yapacağım bak. Gerçekten hiçbir şey yapmayacağım.
Ya bebeğim sen niye bu kadar sıkıcısın?
Ya bebeğim sen niye bu kadar sıkıcısın mı? Kanka öyle deme ya. Ben gidiyorum. Ben de diyorum niye mouse sallanıyor? Touchpad. Touchpad. <laughs> Touchpad'e touchpad diyor musun peki harbiden? Peki harbiden özlüyor musun?
Sen harbiden rap söylüyor musun?
Harbiden enteresan şeyler yaşanıyor. Kaç level bu çocuk? 09. Ya ben bunu var ya kışkırtma diye bile atarım ya. Bu ne oldu bu çocuğa böyle ya? Bu çocuğa ne yaşattık biz abi? Geldim. Güven geldim sana kanka. Ya oğlum ya bu Qiyana'da yani sürekli bir görünmez, sürekli bir numaralar. Gelir mi ki buraya? Gromp'a gidiyor. Adam Gromp'a gidiyor arkadaşlar. Şunları aldık dümenden. Scuttle'a doğru gideceğim. Scuttle'da değilse Gromp'ta. İkisinden biri. Şu anda aklını okumaya çalışıyorum çocuğun. Aha da okudum. Kanka, tak kafandayım. Tamam şuraya bir tane attık. Oğlum çok güzel denedin ama. Dur bakayım dur. Dur canı şuradan bir dolduralım.
Oğlum Morde'nin canı full ki. Aha. Buraya W. Ya kanka şimdi söveceğim bak. Çok az kaldı. Harbiden sövmeme çok az kaldı senin çar gibi.
Yeşil bana yakışıyor.
Çek onu. Lan çek onu keselim hadi. Gel gel. Gel hadi. Oğlum ben bunu keseceğim arkadaşlar. Ben bunu burada keseceğim. Siz de like atacaksınız. Nasıl anlaşma? Aga bu botun hızlı base atma olayı çok iyi ya. Doğru diyorsun aga. Arkadaşlar anlaşmanın part 2'sini istiyorum sizden. Onca senelik husumetimiz var. Muhabbetimiz var. O like part 2'yi istiyorum sizden. Redde keseceğim. Tekrar bir anlaşma yapalım. Ne dediniz o işe? Bence okeyiz. Kanka sen onu al. Ben adamı keseyim. Şimdi söz verdim. Kesmezsem olmaz. Yok arkadaşlar. Bu lavuk sıkıntı. Anlaşma falan istemiyorum. Ben gidiyorum. Dönüp Ezreal'a tek atsam anlaşma olur mu? Onu da bilmiyorum ki. Aha Tiamat'la kestim en azından. <laughs> Ya, oğlum adam bir dursa şöyle alıp çıkacaktım ya. 2 saniye dursa lavuk orada alıp çıkacaktım. Oğlum Morde çok güçlenmiş. Niye böyle oldu ya? Neyse. Ya kimse kusura bakmasın da. 1,5 eşya Morde'nin. Ya şu Shaco'yu yaptığı eziyet. Yani 2,5 eşya. Ne bileyim ya. Bu kadar normal değil bence. Gagalar yokmuş, şansımız şimdi geldi. Olur öyle kanka. Sıkma canını. Burada mısın lan? Ezreal. Az önce öyle attığın o boş klikler yüzünden kanka. Canını okumak zorundayım şimdi. Ya bu Nasus da son anda nasıl çalıyor killleri benden anlamadım ki. Ya bu arada daha fazla kill'e ihtiyacım yok. Sadece gırgırına söylüyorum yani. Daha ne olsun oğlum, kaç kill almışız. Ama Qiyana işte normalde Shaco'nun hard counter'ı. Biz Early'de kafasına çok güzel vurduk arkadaşlar. Early'de öyle böyle kafasına vurmadım yani. Kendi ormanıma girmedim. Yemedim, yedirdim, içmedim, içirdim gibi oldu. Ama şu killerin bu kadar tecrübe vermesi bence normal değil. Ya bu adamın şu an atıyorum benden 2 level aşağıda olmaması lazım. Anladınız neyi kastettiğimi yani bu kadar hızlı toparlayamıyor olması lazım ama bir tane shutdown aldığında bile çok temiz topluyor arkadaşlar.
Görüşürüz kanka. Gel. Bu da gitmiş demir solari almış. Manyak sapık. O yüzden orada yukarıda tek atamadık ona. Demir solari ne oğlum ilk eşya? Şimdi Gwen top kulesini isteyecek arkadaşlar. Qiyana 14 level olmuş saçma bir şekilde. Bu adam bu kuleye vurduğu an ölü. Bakın 1, 2, 3 öldü arkadaşlar. Yani tarayıcıyı daha hızlı öldüğünü görmek için açtı. <laughs> O nasıl bir tarayıcı oğlum, yanındayım lan. Yanımdasın ama dokunamıyorum, çok saçma. Gel gel şunları da alalım hemen şöyle. Tak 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 tak, bunu da aldık. Tamam, buradan Gromp'u alacağım. Olabildiğince hala farm farkını açmaya çalışıyorum. Neredeyse dakika farmımız var. Düşünün de. Bir dakika, onu mu alıyorlar? Vallahi onu alıyorlarsa bana yazar. Sohbete muhabbete fazla daldık. Ama alamazlar diye düşünüyordum. İyi bari alamamışlar. Şimdi arkadaşlar. Oo, bir dakika bir dakika. Rakan'la beraber geziyorlar. Öyleli. Öyleli bekle. Bekle Qiyana bekle. Kanka bir geldim gibi sana ama. Kanka ne olur. Thresh ne olur çek. Lan hayır. Abi şu görüş. Bak bak. Neco sende. Ya arkadaşlar şu görüşü açmasa ultiyi uzaklaştırıp yanıma getireceğim. Ama şu an kamerada açık olmadığı için taklidini de yapıyorum. Diye böyle çar üstüne yürürken görüş açılınca tam Neco'yu uzaklaştırıyordum, kandıracaktım. <laughs> Görüş her şeyi bozdu. Bu arada Qiyana enteresan bir şekilde Rakan'la gezmeye başladığı zaman kötü şeyler yapmaya başladı. Bizim Caitlyn'i kestiler mesela. Rakan bir ara böyle galiba 2-3 dakika AFK kalmıştı. Ondan sonra oyuna gelince bir topladı çocuk. Şöyle bir tarayıcı bastım. Kanka ne olur. Çok iyisiniz oğlum. Çok iyisiniz. Yine bakın oradaki mesela Scuttle'ı alsalardı aynı kaderi yaşayacaktık. Smite'ım yok. Smite'ım yok, ona giremem. Ona gerçekten giremem. Smite'ım olmadığı için ona giremem arkadaşlar. Yavaş oynayacağız. Birazcık benim burada canımı doldurmam lazım. Morde falan buradayken hiçbir şey yapamam. Bak duvara çak çak tek atacak çocuğa. Aldım onu. Çok güzel. Ayıkladım abi. Buradan koşup Ezreal'ı da ayıklayabilir miyim? Bence ayıklarım. İşimiz bu abi.
Nice. Nice. Hemen şuraya bir W. Yani Morde'yi ne yaparız? Tamam, skill'lerini attı. Şu an kestim. Nice. Bu tarz durumlarda artık ultiyi çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Yani zaten ultinin bekleme süresi çok az. Bunu direkt normal alacağım. Buradan da Atakan'a gideceğim. Atakan'ı da alacağım. Oradan da bir ekstra AD gelsin bize. Şöyle geldim direkt. Tek tık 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 seri seri buna da girdim. Bu iki objektifle beraber iyice uçacağız. Bulut ruhu çok okey değil aslında ama yine güzel. Ya Shaco için ben çok sevmiyorum bulut ruhunu. Ekstra hareket hızı tabii ki tatlı da zaten ben ultiyi atmadan iş yaptığım için genel olarak. Bunu inşallah Qiyana'ya gelir de çaldırmayız. Gelip bizi duvara çakarsa sıkıntı olabilir çünkü. Ama aldık gibi hissediyorum. Aynen öyle. Abi Qiyana'ya bak. Base'i bozup bir bakayım mı diye diyecektim de. Şu an çocuk önüne gelene tek atabilecek potansiyelde. Tahsildara gideceğiz. Aslında gecenin kıyısı yapmak lazım. Yani şu adam için gecenin kıyısı almak lazım ya da bu adam için. Bu bir tane skill yememek bizim için çok önemli aslında ama şu an bot lane'de gördüğümüz için Baron'a girebiliriz. Ben şunları alıp şuradan bir hareket hızı almak istiyorum. Bir tane misclick attık. Koşuyorum ya. Ezreal'a direkt one shot atacağım. Ezreal'a direkt tek atacağım ama öncesinde yine aynı şekilde şu scuttle'ı almam lazım. Tamam, çok güzel. Geldim. Aynen öyle. Şu an ADC'leri yok. Şu an bakıyorlar ekrana öyle avel avel. Kanka çek onu. Nice oğlum. O da çok güzel öldü. Şimdi arkadaşlar burada şöyle. Of. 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 Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Yani barona gelmeleri lazım normalde şu an. Dümdüz barona gelmeleri lazım. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Barona gelin. Normalde baronu almayıp son eşyayla beraber de alabilirdik ama bunun için ulti atmayacağım. Çünkü ultim benim biraz sonra kaçış mekanizmam olacak. Oğlum Gwen'e ne ara öldün? Smite'ımız yok, inşallah çaldırmayız. Ne dediniz o işe? Ezreal ultisine falan. Tamam güzel. Base'ledik. Ya 570 AD. Tamam ben minyonları ittiriyorum arkadaşlar. Şöyle bir görünmez geldim. Tamam. Tamam çok güzel. Oğlum pentaydı burası ya. Burası pentaydı ya. Burası dümdüz pentaydı. Çaldılar pentamı ya. Oğlum ne vuruyor ne vuruyor. 600 AD. <laughs> Karısı yapmış adam. Bizim Shaco sesten gelmiş. <laughs> Yok bizimki çok kötü. Yani. Bence çocuk bu arada iyi topladı arkadaşlar. Şaka maka her şeyi bir yana. Şu bulut ejderini almak istiyorum sadece ya. Harbiden pentamı çaldılar. Çok üzüldüm ya. Morde'yi teklesem oradan Qiyana'yı base'de bile teklerdim. Takımından biri katledildi. Şuradan bir görünmez geldim.
Tamam. Burada öldük. Penta mı lan? Hayır ya. Hemen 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 şöyle kana susamış. Pot bilmem kaç AD Shaco. Göremedik AD'yi. 600 AD yazarım. 600 olmuştur zaten. Shaco onu. Eyvallah canım.